Ersen Hocam, nedir yorumunuz?
Ee, hemen e, bir cümleyle bir tespiti vakit kalırsa konuşmak isterim. Sadece size teklif ediyorum. Özellikle gündeme düşen Sayın Kılıçdaroğlu'nun açıklamaları, belediye seçimlerinde sözde Cumhuriyet Halk Partisi adaylarını desteklediğine dair yine Sayın İnce'nin garip açıklamaları, DEM ve Yeniden Refah Partisi üzerinden denklemler de bence belediye seçimlerinin e, çok önemli, çok önemli hususlar.
Onları birazdan konuşacağız. Hı hı.
Hele Sayın Kılıçdaroğlu, Sayın Kılıçdaroğlu muhteşem bir çıkış yaptı.
Lütfü Savaş'ı konuşursak evet, birazdan da onu konuşacağız.
Ee, umarız. E, bence gölge etmesin, başka ihsan istemeyiz. <laughs> Müdahil olmasa daha iyi olur. Şimdi bir defa e, altı Şubat depremlerinde siyasetçilerin, bürokratların, belediye başkanlarının açıklamalarında talihsizlikler vardı yani. Hakikaten e, Sayın Özhaseki de belki maksadını aştı söylerken, e, Sayın Cumhurbaşkanı yani bize oy verin, oy verirseniz güzel bir iletişim olur. E, bu tabii gerçekten bir travmaya yol açtı. Lütfü Savaş. Şimdi ben şuraya notumu almışım. Bazılarını da karaladım çünkü sert gitmesini istedim. Kendisini tanımıyorum. Sadece belediyeciliğinden Hatay Belediye Başkanı olduğunu biliyoruz. Ee, daha önce başka partideydi. Sonra Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçti. Halk Lütfü Savaş'a bence git dedi. Halk oylaması bu. Demokratik seçim bu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bence fazla beklemeyip bu itiraza kulak verip siz kimi istiyorsunuz, taban kimi istiyorsa biz onu aday göstereceğiz demesi lazım. Bu ismi geçen bir futbolcu mu? Sayın Gökhan Zan veyahut da bence daha e, keşke olabilse, e, ikna edebilseler Volkan Demirel, hatta bağımsız aday olsun. Yani gerçekten orada bir halk desteği almış durumda. Orada o travmayı, acıyı Hataylı olmamakla birlikte orayı terk etmeyerek yaşamış, iliklerine kadar hissetmiş. Uzaktan konuşmak kolay. Orada bulunup bütün e, varını yoğunu e, oraya e, ortaya koymak da önemli. Yani küçümsememek lazım. Yani şu halkımızın şundan kurtulması lazım. Efendim işte o nasıl yapar, bu nasıl yapar? Ya bu yapanlardan daha iyi yapar. Yani kimse anasının karnından siyasetçi veya belediye başkanı diye doğmuyor. Bizde öyle bir anlayış var. Çok, çok böyle bir acayip kompleksteyiz. Ya nasıl yapar? Yapar. Yani <laughs> yani herkeste bir akıl fikir var. Yani neticede siyasetçilik bir e, meslek olarak görülüp de e, emekliye ayrılmaya da gerek yok oradan. Şimdi bence bu sesi hızlı duyarsa ki geç kaldı Serap Hanım. Zaman kaybetmeseydi Hatay değişikliğinde İstanbul'da, Ankara'da bir adım öne geçerdi. Yani çünkü halk böyle şeylere önem verir. Çünkü bizde hep Jakobinik bir metot var. Jakoben anlayış diyorum. AK Parti'de de var. O doğruyu ben bilirim. En doğruyu ben bilirim. Benim dediğim doğrudur. Bir de böyle şey vardır. Kategorik red. Yani böyle bir e, hatta şuraya notlarımı aldım. O imkanımız olmadı bugün. E, onu da konuşmak istiyordum. Siyaset metodolojisinde bir tuhaflık var. Her şey red.
Yani iyi yapsa iyiye de kötü diyoruz. Kötü yapsa eğer onun şeyine ona da iyi diyoruz. Ya böyle bir garip garip ya bak Sayın bak Sayın Cumhurbaşkanı'nın e, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı üzerinden yaptığı o konuşma gibi.
Meclisten öğrendik hocam. İktidarda meclisten öğrendik. Direkt red.
Yani ilişkilendirmesi gibi. Yanlış, yanlış. Keşke daha e, iyi açıklamalar, güzel açıklamalar olsa da o bütünleşme sağlanabilse. Şimdi e, konumuz Lütfü Savaş, oradan de- devam ediyorum. Şimdi madem Lütfü Savaş çok destekleniyordu, niye son Cumhurbaşkanlığı seçiminde Cumhurbaşkanı deyim yerindeyse Hatay'da süpürdü geçti kardeşim? Ben buna bakarım. Alınan sonuca bakarım. Bu sonuçta siz sınıfta kaldınız. Bence herkes kendi bakımından konuşuyor. Bizdeki en önemli sorun öz eleştiri yapmayız, eleştiriyi asla kabul etmeyiz. Hemen linç, hemen bağlanırlar. O zaman diyoruz ki kardeşim bu başarısızlığı kim, uzaydan gelenler mi yaptı? Bence Cumhuriyet Halk Partisi'nin örgütü ve çevresine, dar çevresine baktığınızda Lütfü Savaş'ın devamını mümkün kılan bir görüş ortaya koyabilirler. Ama Hatay Büyükşehir, Kırıkhan'daki de İsmail Oyartacak, İskenderun'daki de dört, dört yoldaki de gidip oradaki insanlarla konuştuğunda Lütfü Savaş'la ilgili çok iyi şeyler söylemiyorlar. Bunu görüyoruz biz. Niye olduğunu da şimdi ifade edeceğim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin, bak burada tespitimi tekrarlıyorum. Bence en büyük kaybettiği yer halkı dinlememesi. Halka kendi isteğini dikte ettirmek istiyor. Bu Jakobenci metot bence bin dokuz yüz elli yılında bitti. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Sayın Genel Başkanı ve etrafındakiler bunun farkında değil. Farkında bir olabilseler, halka bir inebilseler, halkı bir dinleyebilseler hakikaten şahlanacaklar. Ama yapmadıkları için o kopuk ilişki salondan ibaret kaldığında sonuçta başarısızlık ve başarısızlığı da Sayın Kılıçdaroğlu'nun yaptığı gibi kendisine mal etmeyip hep birilerini suçluyorlar. Şimdi bence ben haklıyım üstenciliği bitti. Ya ben haklıyım üstenciliğinden halk da bence hoşnut değil. Şöyle söyleyeyim size. altı Şubat'ta televizyonlarda canlı yayın ekiplerini seyrettim yani. Sen de izledim, Sözcü'yü de izledim. Genelde hükümeti öven konuşmalar tek tek, size demiyorum, ona gelecek.
Bizimki de mi? <laughs> Aman hocam.
<laughs> Üçlü, beşli gruplar halinde bak iktidara yakın hareket edenler veya iktidar eleştirmeyenler kesinlikle halkı çevrelerine alarak yayın yapmadılar.
Arada serseri kursuna gitmeyelim yani biz.
Halk yoktu.
Ama hocam o muhabirlere talimat gidiyor o şekilde.
Bak devam ediyor. Ama çünkü niye?
Tepki canlı yayında ani tepki olur refleksle diye.
Çünkü bak çünkü niye? Çünkü niye? Çünkü bak şimdi oraya geliyorum işte, giriş, gelişme ve sonuca gidiyorum.
Tabii.
Çünkü niye? Tek ses duyulsun diye. Tek ses, bir ses. Çatlak ses olmayacak.
Şey, e, sen çok yaşa, o kadar. Bitti. Eleştiri yok. Şimdi peki muhalif olanlar ne yaptı? İsmail kardeşim gibi, diğer birkaç televizyon gibi halkın içinden yayın yaptılar bak. Sonuç ne oldu onu söyleyeyim size. Dediler ki, buradan da ilan ediyor. Biz Lütfü Savaş'tan da hükümetten de memnun değiliz. Memnun değiliz ya. O memnuniyetsizliklerini nasıl anlatıyorlar bak. İsmail kardeşim bunu senin yayında da duydum. Terk edilmiş ruh haline girmiş insanlar. Siyasetten bıkmışlar.
Unuttunuz bizi diyorlar.
Heh, bak söylüyorum, yapılanların karşılıksız yapıldığına inanmıyorlar. Vatandaş hastanede çalışan eşini kaybetmiş depremde. Diyor ki o hastanenin çürük olduğu iki bin on dokuz yılında İl Sağlık Müdürlüğü'ne rapor edilmiş kardeşim diyor. dört yıl boyunca sen niye önlem almadın? Önlemi alsaydın benim çocuklarım öksüz kalmazdı. Bunun hesabını soruyor. Sen bunun hesabını verebiliyor musun? Yoksa bu işin üstünü kapatıyor musun? Devam ediyorum. Aslında bence haykırış adalet için. Yani sen tek suçlu depreme veya birkaç müteahhide mi bağlıyorsun burada? Öyle mi kendini kurtaracağını zannediyorsun? Kurtaracağını zannediyorsun herhalde.
yüz doksandan fazla dava var.
Şimdi, şimdi, şimdi hiç herhalde belediyeden kimsenin sorumluluğu yok.
Hepsi müteahhit hocam. Hiç belediye yok, vali yok, belediye başkanı iktidardan yok, siyaset, bir tane siyasetçi yok.
Efendim işte o, o yer zeminlerin hiç sorumluluğu yok. Hiç kimsenin sorumluluğu yok. Şimdi, şimdi te, de, devam ediyorum. Diğeri diyor ki su yok diyor. Belediyeye başvuruyorum. Sonuç yok. Tek kalıyorum. Yoruldum artık ben diyor ya. Nereye gideceğim diyor. Sonuç alamıyorum. Ve sonuca geliyorum. Bak tam bam teli burası. Ben seçim istemiyorum. Ben adalet istiyorum diyor. Sen sabah akşam Lütfü Savaş çok sev- seviliyor de. Sayın Cumhurbaşkanı sabah akşam televizyonda kura ile ev dağıtsın. Bilmiyor mu bu insanlar her şeyin seçim için yapıldığını? Niye otuz bir Ocak'ta değil de altı Şubat'ta bu gösteriler yapılıyor diye insanlar diyor ki düşünmüyor musunuz diyor. Biz sekiz Şubat'ta yine terk edileceğiz, yalnız kalacağız. Maalesef diyor her iki kesimde, her iki kesimde, her, her iki kesimde oy peşinde.
İnsanlar bilmiyor mu diyorsunuz ama deprem bölgelerinin birçoğunda yine Erdoğan önde çıktı iktidar.
Dolayısıyla Sayın Lütfü Savaş bence hiç marjinal grup, öyle grup, böyle grup diye ithamda bulunamaz. Bu işte inatlaşmaya gerek yok. Cuma'yı pazartesine bırakmak da bu açıdan hata olmuş. Halk orada kendisine kırmızı kartı göstermiş. Halka rağmen bu inatlaşmaya girmek hata olur. Son Cumhurbaşkanlığı seçimi de bir hezimetti. Bence bu inatlaşmaya girilirse Lütfü Savaş'ın, tabii müneccim değiliz, bu seçimi kazanabilme şansı yok. Kazanabilme şansı olsa da halkın ciddi memnuniyetsizliği var. Halkın memnuniyetsizliğine sen Cumhuriyet Halk Partisi olarak yine jakobenik bir metotla sessiz kalamazsın. Sağır davranamazsın. Çünkü sonuçta halkın partisisin sen. Halkın partisi tabanın dediğine kulak vereceksin diye düşünüyorum.
Peki. Ee, bir reklama gideceğiz sanıyorum ama arkadaşlar erken gidebiliyor muyuz? Bir kısa araya gidelim, dönüşte devam edelim.
Birincisi sırasıyla verdiğim söze uygun gideyim. Bir defa Sayın Kılıçdaroğlu'nun açıklamalarını konuşamayacağız anladığım kadarıyla. Sayın Kılıçdaroğlu'nun Twitter paylaşımına ve düşünce açıklamalarına e, düşünce açıklamalarına baktım.
Siz söyleyin hocam yorumunuzu.
Tabii Sayın İlgezdi'nin, Sayın Kerimoğlu'nun ve Can Polat'ın İmamoğlu üzerine e, yaptığı o sert açıklamalar sonrasında yarın bir gün bir kayıp yaşanırsa bunun sorumlusu ben değilim demek istiyor. Bir bu. İkincisi siyasette tekrar yer almak istiyor. Üçüncüsü bence hiç yaklaşmasın, hiç de müdahale etmesin, hiçbir mitinge, etkinliğe de katılmasın. Faydası olmaz, adaylara zarar olur. Bence elini eteğini çekse çok daha iyi olur ama kendisi bir türlü aktif siyasette kalmak istiyor herhalde. Halkın verdiği mesajı hala almadı. Öyle anlaşılıyor.
Eski Genel Başkan Partisi'nin yanında olursa kötü bir görüntü mü olur sizce?
Hiç zarar verir, zarar verir. Bence Sayın Kılıçdaroğlu kaybedenler kulübünde. Dolayısıyla şu anda Sayın İmamoğlu'na, Sayın Yavaş'a vereceği destek e, fayda sağlamaz. Zaten de vermiyor. Sadece o açıklama hani bir şey. Yani bak yarın bir gün bir kayıp olursa bunun mesulü ben değilim. Ben işte yine elimle.
Öyle okudunuz.
Ya böyle bir açıklama yani laf olsun. Başka bir şey değil. Şimdi şöyle söyleyeyim, bir defa e, Yeniden Refah Partisi ile alakalı. Yeniden Refah Partisi'nin Sayın Genel Başkanı Fatih Erbakan'ı ben söylüyorum. Ayasofya Camii'nde cuma namazı kılmaya davet ediyorum. Orada seccadesini alıp gitsin. Yanında e, kendi kurmaylarıyla ikinci katında, yani Ayasofya Camii efendim işte e, biliyorsunuz ibadete açıldı tüm e, mekanlarıyla. İkinci katında. Şimdi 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 söyleyeyim.
Hocam DEM'i de konuşacağız. Ayasofya'yı her hafta konuşmayalım.
Şöyle söyleyeyim ama ama şimdi Yeniden Refah Partisi Yeniden Refah Partisi önemli.
Siz yeniden Refah'ı yorumlayın.
En azından çıksın. yirmi beş euro ödemeden e, biliyorsunuz çıkılamıyor oraya.
Hocam çok fena takıldı Ayasofya'ya.
Şey, oraya e, önemli çünkü orada söz var.
<laughs>
Söz akittir. Söz, sözün yerine gelmesi lazım. E, iki bin yirmi yılının Temmuz ayında Türk milletine ve Müslüman İslam alemine, bütün dünyaya şu mesaj verildi. Ayasofya ibadet